Emba şut defanstan döndü. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyormuş gibiyim. En son videomu goleydi. En son videom goleydi <laughs> galiba. Aynen. Evet, hemen bakalım. Ozan Tufan'a teklif ettim. Çok fazla çok fazla değil. Bir iki kişi yazmıştı aslında. Zaten fazla bütçemiz de olmadığı için hani ligden kime teklif edebiliriz diye düşündüm ve Ozan Tufan'a ettim. Bu arada yine kadroyu ayarlamadan yanlışlıkla bastım. Neyse. Ve mücadele Ümraniye başladı bu arada. Ümraniye ile ilk maçı yapamamıştık çünkü hata veriyordu oyun derken Ayite tehlike noktada aldı Ayite. Ayite çekti. Ayite orada çok bozduk ya. Oo, yerde kaldık.
Uzaklaştırdı.
Salfu. Şimdi Bulut verdi pası Serdar. Aykut'ta kaldı Emba. Caner verdi pasını. Amutu. Amutu yukarı baktı. Şimdi aşağı baktı. Ayite'ye doğru geçmiyor.
Geriye oynaması lazım.
Ayite verdi pasını. Dieliba'ya doğru. Dieliba.
Oynadı.
Dieliba giriyor. Dieliba içeri doğru orta geldi. Dieliba Amutu vurur mu? Vurdu. Out. Oha.
Şu güzelim ortaya daha iyi bir kontrol yakışırdı ama olmadı.
Çok net pozisyon kaçırıyoruz şu anda. Çok net. Aşırı net pozisyonlar kaçırdık. Pozisyon kaçırdık. Aykut indirdi kafayla. Bulut'ta kaldı. Bulut. Aykut Akgün verdi pasını. Ayite. Ayite'den Amutu'ya doğru. Amutu. Amutu girdi içeri doğru. Amutu çekti içeri doğru. Orta Dieliba vuramadı. Ayite teken top Ayite'ye geçmiyor ama Murat Yıldırım kafayla indirdi Emba. Emba içeri doğru. Dieliba da kalmıyor tabii ki de.
Kesti.
Derken Murat Yıldırım'da kalan top Murat Yıldırım.
Başarılı değil.
Murat verdi pası Ayite'ye doğru. Ayite. Ayite şut şansı yerde. Faul veriyor hakem. Murat Yıldırım hemen kullandı. Emba. Emba şut defanstan döndü. Oo, gol! Mükemmel bir gol! Kim attı görmedim. Emba atıyor. 1-0 oluyor. Muhteşem bir rövaşata golü. İşte burada yerde kaldık. Hemen kullandık. Emba ilkten vurdu, dönen top sonrasında rövaşata. Mükemmel bir gol. Sezona böyle başlamak gerçekten güzel oluyor şu anda.
1-0.
Timur, Bulut. Verdi pası Serdar'a. Serdar, Emba giremedi. Tarık. Tarık kaydı orada. Mücahit avantajlar hakem. Caner'de kaldı. Caner'den Murat Yıldırım'a doğru geçmedi. Burak. Bulut Kaya, Sedat. Amutu verdi pasını Ayite'ye doğru geçmiyor. Tarık. Şimdi Sedat'ta kaldı. Bulut araya girdi. Amutu şimdi. Amutu ilerliyor. Amutu verdi pasını Emba'ya doğru. Emba. Emba'dan Ayite şu. Uf, mükemmel gol.
Yıkıyoruz yıkıyoruz Ayite. 2-0 oluyor da ilk yarıdan sezona bomba gibi başlıyoruz şu anda. Timur verdi pasını Oğuz Ceylan. Oğuz 25. dakikadayız henüz. Emba'ya çarptı orada, Murat Yıldırım'da kaldı. Dieliba'da kalmıyor Abdullah. Serdar'a, Serdar'dan Emba araya girdi. Emba verdi pası, geçmedi, Sedat'ta kaldı. Sedat verdi. Murat Yıldırım'a geçmiyor ama. Burak Şahin. Bu arada yapılan hareket faul dedi hakem. Çok güzel başladık, çok. Efsane. Burak, Samet Rakiboğlu, Oğuz Ceylan, Oğuz, Salifu, Serdar, Sezer girdi araya. Sezer verdi pasını Aykut'a, Aykut. Aykut'tan Osman Fırat'a. Osman Fırat ilerletiyor topu. Osman verdi pası Dieliba'ya doğru. Dieliba çekti. Dieliba verdi Ayite'ye doğru. Ayite. Ayite'den Dieliba'ya. Dieliba indirdi Osman Fırat'a doğru. Çok arkasında kaldı. Osman Fırat çekti. Osman verdi Murat Yıldırım. Murat'tan Emba. Emba. Oo, mükemmel hareket. Dieliba içeri doğru orta.
Değerli izleyiciler, hemen şu bilgiyi verelim.
Murat Yıldırım. Sedat.
Türkçe spiker veya hatalar olabilir.
Uzaklardan şut denedi Sedat. Burak'ta kalıyor.
Lütfen.
Aykut araya girdi. Murat Yıldırım verdi Ayite'ye doğru. Ayite çok güzel gördü. Yetişirse tehlike Amutu. Kontrol gelir mi? Geldi Amutu. İçeri doğru ortaladı. Ayite var orada. Ayite 3 oluyor. Abi 3 yaptık. İlk yarıdan 3-0, böyle bir sezon yok ya. İlk maçı bununla yapamadık. Demek ki ilkten de böyle olsa farka boğacaktık yani.
Penaltılarını bitiren gol olabilir.
Timur.
Açılıyor. Goller ard arda geliyor.
Samet. Ayit alamadı. Tarık. Mücahit Albayrak. Mücahit verdi Bulutkaya. Bulut. Oo, çok sert hareket yaptık ama Sedat kaleciye dönemedi. Büyük bir hata orada. Mücahit Albayrak. Taç atışı kullanacak şimdi Ümraniye Spor. Mücahit. Uzun bir taç atışı kullandı şimdi. Sezer Özmen indirdi Aykut. Aykut verdi pasını Emba'ya doğru. Emba. Emba pasını aktardı.
Hakemin kararı pozisyonun faul olduğu yönünde olacak.
Faul yapılıyormuş bu arada bize.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edilmiştir.
Hakan kale vuruşunu yaptı şimdi ileri doğru. Kale vuruşu diyorum. Emba indirdi Murat Yıldırım'a ve maçın ilk yarısı 3-0 yeniyoruz.
Yarısı bitti.
İlk yarıda mükemmel goller geldi.
Tekrar
Mükemmel. İkinci yarıya biz başlayacağız ve Ayite'nin vuruşuyla başladık. Emba verdi pasını Ayite. Ayite. Ayite pas verecek de vermedi. Şimdi Amutu'ya doğru gördü. Amutu. Amutu içeri baktı. Vermedi pasını ama. Caner'e. Caner içeri doğru orta Emba. Kafa vuruşu gelmedi. Timur'da kalan top.
Türkçe
Timur verdi Salifu'ya. Salifu.
etmeyi unutmayın.
<laughs> Abdullah Halman. Abdullah mükemmel sıyrıldı orada. Abdullah pasını verdi. Sedat araya giriyor. Ümraniye'nin henüz hata yok mücadelede. İzin vermiyoruz.
Takımını hücuma
Ayite verdi pasını Amutu'ya doğru. Amutu. İçeri doğru orta. Ayite güzel kontrol. Ayite şut. Korner. Kaleci kornere çeldi.
kurtarış. İşte futbolun güzellikleri.
Bu arada sarı kart gördük deminki hareketten dolayı.
Böyle daha mı iyi abi? Emba içeri doğru korneri kullanacak şimdi. Kullandık da bu arada Dieliba.
Buluşamadı.
Out mu? İndiremedi.
Kestiler.
Burak, Oğuz Ceylan, Salifu, Burak Şahin, Abdullah Alman, Bulut Kaya, herkes geçti, top taç bizim.
Diğer kanada attı. Taç.
Bu arada Burak Şahin çıkıyor. Emircan oyuna giriyor. Ümraniye'de. Caner kullandı. Amutu. Amutu ayağından çok açıyor. Biz de oyuncu değişikliği basamadım. Biz de taç atışını kullanacak Mücahit şimdi. Mücahit taç atışını kullandı. Emircan. Mükemmel hareket Emircan'dan. Şimdi Aykut araya girdi ama Aykut verdi pasını. Ayite'den Ahmet Aras. Ahmet çok sinirlendi demin.
Pası.
Azabuike vurdu. Çok kötü. Burak'ta kaldı.
Vuruşu doğrudan kaleciye gitti.
Program niye böyle değişik şeyler yapıyorsun ya?
İleri uzattı. Bu pas tehlikeli olabilir.
Salifu. İçeri doğru orta geldi. Hakan. İnşallah golleri falan kaydetmiştir harbiden yani. Öyle olunca ciddiyim. Hani videoyu hazırlarken, video çekerken, bunları düşünürken çok iyi girdi orada.
İleriye uzun oynadı. Pası. Şimdi tehlike geçti.
Mor şey düşüyor böyle, düzey düşüyor yani, hiç eğlendirmiyor oyun. Azabuike verdi dışarı doğru. Murat Yıldırım sert vurur. Murat vurdu. El yok mu orada?
Gitmedi top.
Dieliba çekti. Dieliba vurdu.
Çok güzel bir şut.
Korner.
Güzellikli bir
Azabuike içeri, Dieliba. Of, rövaşatayı kalktı ilkten ya. Out.
oldu.
78. dakikadayız. Ümraniye'nin henüz şutu bile yok. Tarık. O Ahmet Aras mükemmel bir temiz hareket. Ahmet dışarı aktaramadı ama. Dışarı aktaramadık ama.
Savunmalar.
Derken Ayite'de kaldı. Ayite vurdu. Burak'ta kaldı.
Kaleci gole dur diyor. Şimdi takım arkadaşları tebrik ettiler.
Burak.
Şu nasıl kaçar?
Erol.
Akıl almıyor gerçekten.
Salifu. Murat Yıldırım tutamadı ya.
Tribünler işte bunları görmek istiyor.
Salifu son dakikalarda Ümraniye kendine gelmeye başladı. Yedeklerin girmesiyle Murat Yıldırım verdi pasını Dieliba.
Atarak bir müdahale.
Dieliba içeride top bekliyor arkadaşı Ayite'ye doğru.
Arkadaşının koşu yolunu attı pası.
Geçmedi. Amutu bekliyor orada top.
Savunma topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı.
Ahmet Aras bekliyor, düzeltiyorum. Sezar Özmen, Osman Fırat, Sedat. Sedat ilerletiyor. Sedat verdi pasını. Geçmedi. Bulut Ait. Bu arada faul diyor hakem.
Kafa.
Ayite.
İleri uzattı.
Verdi pasını Ahmet Aras'a doğru. Ahmet. Ayite. Ayite vurursa gol ama korner.
O kaleyi
Diliva indirirse tehlike olur orada Erol.
Şimdi gördüm tabelayı.
İlk yarıda 3 gol attık.
124 dakika.
İkinci yarıda etkinlik yok. Sezar'da kalmadı şimdi.
İyi oynadı.
Erol içeri doğru ortada engelliyoruz Osman Fırat'la. Taç atışı kullanacak şimdi Ümraniye Spor.
Çizgiyi geçti ve taç.
Ümraniye taç atışını Erol'la kullandı. Şimdi Osman Fırat.
O ince bir müdahale geldi. Kontraya dönebilir.
Asabuike. Ve maç 90 dakikası bitiyor. Yeni Malatya Ümraniye Spor'u 3-0 yeniyor.
Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
3-0 yeniyoruz. İlk yarıdaki 3 golle yeniyoruz ama tabii ki de. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada hemen arkadaşlar bir <laughs> değişik bir giriş yapayım dedim. Şöyle diyeyim. Video kayıt programında, bilgisayardaki video kayıt programında PES çekerken kendi kendini durdurduğu için ikinci maçı yapmadım. Sadece bir tane maç var bu videoda. Kusura bakmayın bundan dolayı ama bir sonraki analig videosunda hani program artık denetleyerek girmeyi düşünüyorum. Çünkü her iki videoda bir, iki video önce de böyle oldu bunda. Hani rastlıyor bana böyle videolar duruyor kendi kendine, kayıt almıyor, golleri çekemiyorum, değişik değişik şeyler oluyor. Kendi kendine yanlış bir tuşa basıyorum ya da ondan dolayı böyle oluyor. Tam da bilmiyorum işte. Ondan dolayı bir maç yaptım, haberiniz olun. Görüşmek üzere, bay bay.